Kurt Hamdi kanalına herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. PUBG Mobile oynuyoruz bugünkü videomuzda. Vikendi haritası. Birazdan çatışmalar başlayacak arkadaşlar. Tam tamına 98 kişi uçakta. İyi seyirler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Biri sağa çıktı. Evet, sağa çıktık. Bir kişi daha bir yerde var. Daha var mı arkadaşlar? Gelecek var mı? Hepsini alacağız arkadaşlar. Bakalım. PUBG Mobile'i özledik arkadaşlar. 88 gün sonra böyle 4. 5. el oynuyoruz. Sizlerle beraber güzel yayınlar yapacağız ileride. Ha, orada bir adam vardı sanki. Bana mı öyle geldi? Evet, bu bota benziyor. Evet, kafadan vurduk. Biraz titrettik. AKM'yi kullanmak kolay değil 4x'te. Çok alışkın değiliz tabi. Evet, mini geldi. Mini'ye geçiyorum arkadaşlar. Uzi kullanacağız. Ya da AKM'yi kullansak mı ya? AKM de güzel. Bir dakika ya, AKM'ye geçiş yapalım mı? Ya da vazgeçtim arkadaşlar. Kararsız kaldım ama orada. Evet. O zaman şu lazım olmayanları bir atalım. Canlarım benim. Şöyle alalım bir. 3x'i de gönder. Buna bir yerden. Evet, gördük. Evet, bot değil artık. Yaklaşık 4 kez falan oynadık. Üçünde bot çıktı arkadaşlar. 99 kişi yaklaşık olarak. Tamamen bottu böyle. İnanılmaz derece bot. Ben de ne oluyor dedim. Normalde bot isteriz, bot gelmez. Gene canımız gitti. Şunları bir kullanalım.
Evet, PUBG Mobile'de de bu araçları gördük. PUBG Lite'da oynuyorduk. PUBG Mobile'de de var, güzel. Ama 3 kez oynadığımızda hiç böyle bir araçlara rastlamadık. Kolay kolay da araç bulamadık. Sanki uçak yanımdan gidiyormuş gibi ses geliyor işte. Nereye düştü onu da kaybettik aslında. Şöyle bir tepeye doğru gidersek. Yani oraya da düşüyor, her yere düşüyordu. Hangi tarafa gideyim bilemedim. Hadi be, daha onlar ölmemiş mi ya? Tüh.